İmam Ali, parmaklarını birbirine geçirerek dedi ki, kardeşlerimiz bu şekilde ihtilafa düşerse ne yaparsın? Dedim ki, ey emirül müminin, bunda ne gibi bir hayır olabilir? İmam Ali buyurdu ki, hayrın hepsi bu ihtilafın olacağı zamandadır ey Malik. O zaman kaimimiz Mehdi kıyam eder. Allah ve elçisini yalanlayan yetmiş kişi ondan önce çıkar. Sonra Mehdi onların iddialarını delillerle çürütür, fikren etkisiz hale getirir. Sonra Allah herkesi tek bir emirin, Mehdi'nin etrafında birleştirir. İlgili kelimelerin farklı harekelerle anlamları. Açıklama. Hadiste, Hazreti Mehdi'ye karşı tavır alanların sayısı verilmektedir. Bu yetmiş kişi, Mehdi aleyhinde iftiralar atacaktır. Onunla uğraşacak, onun tutuklanmasına sebep olacaklardır. Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları da Hazreti Mehdi'nin öncüsü ve talebeleri olmaya niyet ettikleri için, onların hayatlarında da, bu tür benzerlikler ve ilginç tevafuklar yaşanmaktadır.